Bugün kar var. Sizinle biraz kar manzaraları paylaşmak istiyorum ve bir de soru sormak istiyorum. Acaba neden kar yağınca insanlar mutlu olur? Ben küçüklüğümden beri kar yağınca mutlu oluyorum. Erzincanlıyım. Çocukluk yıllarını hatırlıyorum. Çok güzel kar yağardı. Bir başka sorum, ikinci sorum da şu olsun. Bu nedir? Bunu daha önce görmemiş olanlar çok olacaktır. Her sokak başında böyle bir kutu var. O kutunun içerisinde de bir sürpriz var. Bunu da sizinle paylaşmış olayım. İsterseniz cevabını da hemen verelim. Arkadaşlar, bunun içerisinde tuz var. Mahalleli tarafından bu tuzu atarak yolun açılmasını sağlıyor. Yollarda da görebiliyorsunuz. Kısmen tuzlanmış. Hiya. Nice weather. Hello, how are you? All right? Thank you. Take care. Evet, burada komşular böyle çocuklarla birlikte yürüyüşe çıkmışlar. Mutlular. Biz de şöyle bir sokağımızda tur atalım sizinle birlikte. Evet, ana yollarda tuzlama faaliyetleri yapılıyor büyük araçlarla. Ama ara yollara, özellikle bizim bulunduğumuz bölge böyle inişli çıkışlı. Evet, size böyle kısa bir paylaşım yapmak istedim. Yollarımız genelde dar. Gördüğünüz üzere araçlar genelde çıkamamış durumda. Ki genelde İngilizler bu tür günlerde araçlarını çıkarmazlar. Bakın şu yolu şöyle bir gösterelim. Karadeniz bölgesinden olan arkadaşlar için burası bir anlam ifade edebilir. O bölgeyi andırıyor. Bakın ta aşağıdan başlayan yokuş bu yol ta yukarıya kadar devam ediyor. Şu anda bir araç geldi ve geri gidiyor. Herhalde çıkamayacağını düşündü. Biz tabanvayla yola devam. Eşimle birlikte yürüyüşe çıkmıştık. Baktı ki ben çekim yapacağım. Aldı başını gitti. <laughs> Evet. Ben küçüklüğümde hatırlıyorum. Erzincan'da çok kar yağardı. Yani 30 santim, 50 santim ve çok uzun kalırdı. O karları kürdüğümüzü hatırlıyorum. Sonra iklim değişikliği herhalde uzun zaman kar yağmamaya başladı. Evet, bu kadarlık sevinci sizinle paylaşalım. Kendinize iyi bakın. Mutlu kalın. Görüşmek üzere diyelim. Teşekkürler.